Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ee, başlıyor evet. Şunları giyelim bir hemen. Bas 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 bas. Ee, şunları ver. Tamam, şuradan direkt demir kılıcı da bak. Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ay ver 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 ben gideyim. Abi ya işte vermiyor. Oyun bize vermiyor. Buradaki yeri seviyorum bakın. Şu adam gidiyor mesela. Kardeşim senin gitmemen lazım oraya. İşte abi ya en sevdiğim yer. Kıydı onu. Vurayım mı la sana? Vurdum bir tane, bir şey oldu mu? Canın acıdı mı? Ay on dokuz kişiyiz, on dokuz kişi kim neresinden öldürür abi? Abi bir şey yapmam gel. Abi ben adamım ya. Ben kimseye dalmıyorum hiç. Bak ben dalmam aga, gel gel. Team desem team olmazsın. Kılıç buldum mu dalarsın. Ama öldüreceğim seni kanka. Bakın bakın şimdi siz göreceksiniz. Adam aşağı atacağım. Kanka selam. Bak ben sana vurmuyorum, kaçma bak. Bak bak ben sana adam sanıyordum. Hem de adam ki ne adam sanıyordum. Hmm. Ben erkeğim arkadaşlar, cinsi, cinsimi herhalde fark etmişsiniz. Herhalde erkek misin kız mısın diye soracak haliniz yok ya. Hoppa. Bak ben sana vurmam kardeşim. Ama sen bana inat yaptırıyorsun. Bana vur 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 diyorsun. Ben senin... Al işte. Tamam tamam hadi gel. Ben hiç bok yapmadım. Kusura bakmayın. Ben hiçbir şey yapmadım yemin ediyorum. Döndüm ben arkama gittim. Aradan dönerken şaplak atmış olabilir. Şaplak time. Abi bir kere buradan bu map'teydik ya. Hatırlıyorum ya. Anılarım depreşti. Bundan önceki. Abi ne diyorum ya? Herhalde ben de konuşacağım dili anlamıyorum. Türkçe mi konuşuyorum? Arapça mı konuşuyorum? Yoksa malca mı konuşuyorum? Malların dili mi bu abi? Abi birisi yukarı gelse var ya. Şuradan bir koyayım. Burada golden arkasında vardı aynen.
Dın dın dın. Hepsi yemekti zaten. Çaktırmayın, hiç yemek görmemiştim burada. Şurayı biliyorum ya. Çok güzel evde orası. Çok sevmiştim bu evi. Hiç chest bulamamıştım. Çaktırmayın. Bulmuştum. Oha ha ha. Şurada üstte olacaktı aynen. Abi adam gibi set çıktı sonunda abi. Şunu şöyle şunu iyi. Önce çıkanlar bunlar mıydı abi, bekle. Pantolonunu değiştir. Tamam, bu kadar yetiyor zaten. Hadi kendime demir kılıç yapayım. elli kere basma, basınca oluyor demişsiniz ama kırk elli kere, kırk, kırk beş elli falan basınca gelir demişsiniz. Chestler yenilendi ha. Kapatır çıkarım abi bu oyunda. Bunda yanıyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama çakmakta yanmıyorsunuz, lavda yanıyorsunuz. Ha. Burası bir de yanıyormuş var ya, cayır cayır. Bir dakika, şunu kırdık ama çaktırmayın. Söndürmek yerine kırmak demek. İçim yanıyor. Evet, videodayız. Kapatmak yasak. Dımtıs dımtıs dımtıs. Bunun gibi. Hop. İnşallah güzel video olur. Deathmatch çıkarız. Deathmatch çıkarırsak video açacağım. Deathmatch severim. Türk olan yazacağım vallahi. Türk olan yazacağım. Türk olan yazdım vallahi ben. <clears throat> Ben diyecek. Birisi ben diyecek. Seviyorum. Chat açtıysa hissederim yani. Bir dakika, Emirhan ölen mi? Evet. Dararım, ellerin oldu buz gibi gözlerin kar. Abi ben ne diyorum, videodayım. Videoda şarkı söylenir mi abi? Bunu görmedim sanmayın. Hiç buraya gelmemiştim. Bir dakika arkadaşlar, oturuşumu ayarlayıp devam edelim. Dev Devam ediyoruz arkadaşlar. Daha demin öyle bir sustum ki. Kendimi bile dövecektim. Çok pis olmuştu. Ay buradan düşersem. Var ya, siz videoyu kapatır bana söverdiniz. Ben de videoyu kapatır kendime söverim. Ama atsam bunu. Düşseydim atsam. Abi ben şu alta girmek istiyorum. Dın dın dın. Dın dın dın. Hop. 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 Atlarsak ölür müyüz ki? Pastamız var mı? Pastamız yok. Bir dakika kaldı. Ağzına sıçayım. Abi pasta çıksın please. Pasta çıksın lütfen. Lütfen ben bir dakika burada kalamam. Abi lütfen. Abi pasta çıksın. Abi yavaşlık verdi de. Ye şunu. Yavaşlık gitmesi lazım. Slowness üç vermiş bir de. Yavaşlık üç ne ya? Ben burada kalıp canımı dolduracağım abi. Kusura bakmayın düştüm ama. Bilek olmadı. Yemin ediyorum bilek olmadı. Bilmek çok istiyordum ama bir yere katlardım da. Pastam olsaydı bunu yanlışlıkla atladım. Abi buradan oraya atlamak mallıktı ya. Abi ya ilk kalp az başlıyor. Kaç kişi? dört kişi çok az. Oha direkt bana fokustan anasını satayım ya. Bak ya. F F tak tak K tamam. F tak tak K böyle atacağım kardeşim. Fucuk diyelim belki olur. Fuk diyek. Fuck diyek. Tamam hadi. Ee, iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kanala like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, Oyun Ateşi kanalına abone olursanız sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar ve kusursuz gençlere abone olursanız sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Ee, bu video beş on bin like gelirse sevinirim. beş on bin like mı? Hemen beş on bin like deyince aklıma hemen bir yeni video çekmeyi istiyorum. Gaza geliyorum. Hehe. Abi bu videoya bir like gelirse sevinirim. <laughs> Bir like gelirse oh. Ee, arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Ve e, buradan Oyun Ateşi kanalı izliyorsa bugün iki video falan gelebilir dedi. İnşallah kardeşim gelir inşallah. İnşallah gelir yani. Bak kardeş. Ne var? Tipe bak ya. E, arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.